Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün şehirler arası yolculuk yapıyorduk. Çocukluğumuzdan bildiğimiz bir köyün yaylasından geçiyorduk. Birden bu manzarayla karşılaştık. Şahane bir görüntü. Sizlerle paylaşmak istedim. Bugün Şubat'ın on biri ve her yer çiğdem. O kadar güzel ki. Ay, muhteşem bir görüntü. Tabii şu poşet olmasa çok daha güzel olacaktı. Doğayı bozdu yine insanoğlu. İlk defa burada baharın bu kadar güzel geldiğini gördüm ve yıllardır çiğdem görmemiştim. Sizlerin de görmesini istedim. Biraz daha yaklaştırayım. Hatta çocukken bunların bu diplerini söküyorduk. Şöyle köklerini söküyorduk. Köklerinde bir yumru olması lazım ama toprak şu anda çok sert. O yüzden ha ama daha dip oluşmamış. Bakın kök oluşmamış. Şurada şurasında minik bir tane yumrusu oluyor. Bu çiğdemlerin, hatta ondan ilaç yapıldığı söyleniyor. Muhteşem bir bitki. Hele de rengi. Bakar mısınız? Rüzgarın sesi bir taraftan, bir taraftan bunların nazlı nazlı sallanması. Çok güzel ya. Bu şiddetli rüzgarda bile dayanıyorlar toprağa. Sımsıkı. Kök salıyorlar. Yine şöyle bir de etrafı göstereyim. Bakın. Konya'nın Bozkır ilçesinin bir yaylası. Ama şehirden farkı kalmamış. Evler yenilenmiş. Bakın. Gerçi şuradakiler biraz. Ama köye ait muhteşem bir doğa. Şöyle iki tane çeşme var karşıda. Pikniğe gelirdik küçükken. Şurada. Bakın. Şıkır şıkır bir de rüzgarın sesi. Ya çok güzel bir görüntü olmuş. Bayıldım. Işık biraz daha güzel gelseydi çok daha güzel görünecekti ama şu anı bile yakalayabilmek muhteşem bir duygu. Çocukluğuma geri gittim. Hele de şu korona günlerinde çok güzel oldu.
Bir ay sonra çok daha güzel olur buralar. Şehirlerde hissedemediğimiz şeyleri burada rahatlıkla hissedebiliyoruz. Doğayı, doğanın sesini. Çok güzel. Bu anı sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.